Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size süt helvası yapacağım. Çok hafif bir tatlı. Şimdi malzemeleri sayalım. Bir yumurta sarısı, yüz gram tereyağı, bir su bardağından bir parmak eksik un, bir su bardağı şeker, bir vanilya, bir litre süt. Evet arkadaşlar, şimdi yapımına başlayalım. Kızdırdığımız tavaya tereyağını koyup erimeye bırakıyoruz. Tereyağımız eridi. Unu ilave edip kavurmaya devam ediyoruz. Yaklaşık beş dakika kavuracağız pembeleşinceye kadar. Tereyağı ve unumuz kavruldu. Ocağın altını kapatıp beklemeye alıyoruz şimdi. Arkadaşlar, süt helvamızın yapımına devam ediyoruz. Bir tencereye bir litre sütümüzü ilave ediyoruz. Bir bardak şekeri ve yumurta sarısını koyup karıştıracağım. Pişirmeye alacağım.
Tenceremi ocağa aldım. Şeker eriyene kadar karıştırdım. Tereyağında kavurduğum unumu içine ilave ediyorum. Çırpıcı ile karıştıracağım şimdi. Yaklaşık beş dakikada pişiyor. Muhallebi kıvamını aldığında içine vanilyasını ilave edip ocağımı kapatacağım. Süt helvam pişti. Kıvamı bu şekilde. Fırın kaplarına şimdi yerleştiriyorum. Fırın tepsisinin içine bir su bardağı kadar su ilave ediyorum. Şimdi süt helvalarımı fırına gönderiyorum. yüz yetmiş derecede ısıttığım fırınımda yaklaşık on beş dakika pişecekler. Süt helvalarım pişti, hazırlar. İsteğe göre ceviz ya da fıstıkla süsleyebilirsiniz. Size bugün çok hafif bir tatlı tarifi verdim. Mutlaka deneyin. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.